Rekabet Kurulu Türkiye Petrol Rafineleri AŞ'ye rekabetin korunması hakkında kanunu ihlal ettiği gerekçesiyle 412 milyon 15 bin 81 lira idari para cezası uygulanmasını kararlaştırdı. Türkiye Petrol Rafineleri AŞ ile Opet Petrolcülük AŞ hakkında yürütülen soruşturma sonucunda toplanan tüm bilgi ve belgelerle soruşturma raporu ve savunmalar değerlendirilirken şu açıklama yapıldı. Türkiye Petrol Rafineleri AŞ'nin fiyatlandırma ve sözleşmelere ilişkin uygulamaları yoluyla hakim durumunu kötüye kullandığına, bu suretle 4054 sayılı rekabetin korunması hakkında kanunun 6. maddesini ihlal ettiğine oy çokluğuyla karar verildi. Bu nedenle 4054 sayılı kanunun 16. maddesinin 3. fıkrası ve ilgili yönetmelik uyarınca 2013 mali yılı sonunda oluşan ve kurul tarafından belirlenen yıllık gayri safi gelirlerin takdiren %1'i oranında olmak üzere Türkiye Petrol Rafineleri AŞ'ye 412 milyon lira idari para cezası verilmesine uygun görüldü.